Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kek yapacağız. Ben şimdi malzemelerimi tanıtayım. Tarçın, yoğurt, kabartma tozu, iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya, kuş üzümü, üç adet yumurta, iki buçuk su bardağı un, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Hadi videoya geçelim. Bir su bardağı da şeker arkadaşlar. Mikserimi aldım ve çırpıyorum arkadaşlar. Çırptım arkadaşlar. Çırptıktan sonra sıvı yağımı katıyorum. Ondan sonra unumu yavaşça ilave ediyorum. İki buçuk su bardağı unumu ekledim. Ondan sonra iki paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı içine koyuyorum. Ondan sonra yoğurdu koyuyorum. Kuş üzümünü koyuyorum. Ve tekrar çırpıyoruz. Bu arada arkadaşlar sütümüzü de koyalım. Bir su bardağı sütümü de koydum. Çırpıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çırptım ve şu kıvama gelecek. Fırın kabımı hazırladım arkadaşlar. İçinde susam var, yağ var. Onları da öyle yapınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Ve şimdi koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dökelim kekimizi. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunun içine tarçınımızı koyup tekrar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, tarçınımı koyup çırptım. Şimdi üstüne desen yapacağız kekimizin. Şöyle ortasını.
Üstüne koyuyorum arkadaşlar tarçınlı kekimizi. Ben sıyırıp geliyorum kabımı. Şimdi arkadaşlar bu görünümü aldım. Fırına atıp geliyorum. Arkadaşlar yüz seksen dereceye koyuyoruz. Alt üst pervane açık. Şimdi kekimiz olup olunca geliyorum hemencik.